Videoya geçmeden önce 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Yıl 1945. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş ve Sovyet, Amerika, İngiltere başkanları yeni dünya düzenini konuşmak için bir araya gelmişlerdir. Amerika Sovyet Başkanı Stalin'e, "Stalin, Doğu Avrupa'dan sen sorumlusun ve onlara seçim yapmalarına izin vermeni istiyoruz. Ve bu seçimlere asla hile karıştırmayacaksın. Yani seçimler özgür olacak, tamam mı? Tamam. Şimdi özgür seçimler dedi. Hemen özgür seçimlerin sonuçlarını açıklayalım. Ama efendim daha seçim yapmadınız. Seçim yapmaya gerek yok bile. Hepsi komünist tarafı seçecek diyerek bu ülkelerde komünist rejimler kurdu. Bunu gören Amerika, İngiltere ve Sovyetlerin arası iyice açılmıştı. Ayrıca bunu gören Amerika, Yunanistan ve Türkiye'yi Sovyetler Birliği'ne kaptırmamak için kendi tarafına çekti. Bu noktadan sonra NATO'nun da kurulmasıyla bu insanlar güvenilmez ve tehlikeli diyerek komünizmin yayılmaması için elimizden geleni yapacağız demişti. Çoğu kişiye göre Soğuk Savaş'ın başlangıcı buydu. Avrupa ise 2. Dünya Savaşı'nın getirdiği kıtlık etkisiyle herkes aç ve perişan bir şekilde yaşıyordu. Stalin de harika, ne kadar çok acı çekerlerse benim tarafımı seçmek isteyecekler demişti. Ancak Amerika buna karşılık olarak Marshall Planı ile 12 milyar dolarlık ekonomik yardım yapmıştır ve Doğu bloğundaki ülkeler bunu kıskançlıkla izlemişlerdir. Bu Avrupa'daki ekonomik savaştı ve böyle giderse Stalin kaybedecekti. Bu yüzden Stalin bir şeyler yapmaya çalışsa da Sovyetler Birliği'nin kontrolünde olan Doğu Berlin halkı batıya göç etmeye başladı. Stalin bu durumda karşısında deliye döndü ve Sovyetler Birliği'nde atom bombası sahip olması işleri daha çok karıştırmıştı. Stalin herhangi bir savaşın kaçınılmaz olduğunu söylemiş ve Amerika Asya'da kendine müttefik aramaya başlamıştır. Çin'in kapısını çalsa da Çin yıllardır süren iç savaş ile birlikte ülkeyi komünistler ele geçirmiştir ve daha sonra Çin Sovyetler Birliği ile bir antlaşma yapmıştır. Ayrıca Kore, Kuzey ve Güney Kore olarak ikiye bölündü. Her iki devlet başkanı da Kore'yi kendi çatıları altında tek bir devlet yapmak istiyordu. Bu yüzden Kore Savaşı patlak verdi. Kore Savaşı'nı merak ettiyseniz sağ üstteki i anketinden o videoda ulaşabilirsiniz. Nerede kalmıştık? Kore Savaşı'nın patlak vermesinde. Kore Savaşı yapılmış ancak her iki tarafta bu işten bir sonuç alamamıştı. 1953 yılına gelindiğinde Stalin beyin kanamasından öldü ve yeni lider Nikita Khrushchev oldu. Khrushchev Stalin'e karşı bir politika izledi ve onun yaptırdığı heykelleri kaldırdı. Ayrıca yeni Sovyet başkanı halkının mutlu olmasını istiyordu. Ama kısmen mutlu olmasını istiyordu. Basit bir örnek vermem gerekirse müzik çok dinleyince insanın başını ağrıtıyor. Yasaklayın.
Bilgisayara çok bakmak gözleri bozuyor. Yasaklayın. Yani durum aynen böyleydi. Amerika ise Sovyetlere ajan gönderiyor ancak KGB bütün girişimleri engelliyordu. Bu durumda harika bir politika ile herkes komünistlerden nefret etmeye başladı. Avrupa'daki Doğu bloğundaki insanlar özgürce seçim yapmak istese de bu düşünceler Kruşçev tarafından sertçe bastırıldı. Ayrıca uzay yarışında Sovyetler Birliği Amerika'ya göre öndeydi ve uzaya bir adam bile göndermişlerdi. Bu konuda Sovyet Başkanı o kadar rahattı ki Amerika'nın Moskova'da bir teknoloji sergisi yapmasına izin verdi. Her iki tarafta atom bombalarını hidrojen bombalarına geliştirdiğinde her iki tarafta endişelenmeye başladı. 1960 yılında Amerikalılar komünizme karşı daha sert bir başkan istediler. Bu yüzden John Kennedy'yi seçtiler. Sovyetler Birliği'nin teknolojisi oldukça iyi gidiyordu. Ancak parası da hızla tükeniyordu. Askeri olarak gelişse de para halka değil orduya gidiyordu. Milyonlarca kişi Doğu Berlin'den Batı Berlin'e göç etmiş ve Doğu Berlin'deki fabrikalar işçi kaybettiğinden ekonomik olarak sıkıntıya düşüyordu. Kruşçev bu durumu engellemek için Berlin Duvarı'nı yaptırdı. Binlerce insan ailelerinden uzak kaldı ve bunu istemeyen yüzlerce insan duvarı geçmek istese de hayatını kaybetti. Tarihçilere göre Berlin Duvarı komünizmin başarısızlığını gözler önüne seriyordu. Amerika Sovyetlerin uyguladığı emperyalizmden geri kalmamak için Latin Amerika'daki ülkelerin özgürlüğü ile oynadı. CIA burada büyüyen komünizmi doğrudan önlemek için çoğu darbeyi destekledi. Fakat Fidel Castro ve Che Guevara bir barda buluştu ve Küba hükümetini devirmeye karar verdi. Küba devrimi yakında kanalımızda olacaktır. Amerika yanı başında komünist bir rejim görmekten rahatsız oldu ve Fidel Castro'yu devirmek için Domuzlar Körfezi Harekatı'nı başlattı. Fakat Küba halkı buna izin vermeyerek Amerika yenilgi aldı. Ama Castro hala kendisi için bir tehlike olduğunu bildiğinden dolayı Sovyet başkanı ile bir toplantı yaptı. Bak Kruşçev, Amerika Türkiye'deki füzeleriyle size tehlike oluyor. Siz de füzelerinizi bizim ülkemize yerleştirin. Bu bizim için de sizin için de yararlı olacaktır. Aslında mantıklı söylüyorsun diyerek Küba'ya füzeleri yerleştirdi. Bunu öğrenen Amerika deliye döndü. Çünkü tamamen savunmasızlardı. Küba'ya doğrudan müdahale etmek nükleer bir savaş olacaktı. Ancak Küba'daki füzelerin ateşlenmesi için gerekli olan başlıkların hala Sovyetler Birliği topraklarında olduğunu biliyorlardı. Bu yüzden Amerika Başkanı Kennedy bölgeyi abluka altına aldı. Yani Amerikan donanması Küba'ya giden herhangi bir gemiyi durduracaklarını, durmazsa batıracaklarını söyledi. Bu yüzden Sovyetler Birliği askerlerini hazırlamaya başladı. Buna karşılık olarak da Amerikalılar da askerlerini hazırlamaya başladı ve Küba'yı devirmek için planlar yaptı. Amerika tam Küba'ya saldıracakken Sovyet Başkanı Amerikan Başkanı'nı telefonla arayarak eğer füzelerinizi Türkiye'den sökerseniz biz de Küba'dan sökeceğiz dedi. Ve Amerikan Başkanı da buna uydu. Son anda iki ülkede füzeleri geri çekti.
Bunlar olurken Amerikan başkanı bir suikasta uğradı. 1963 yılında iki ülkede kısmi nükleer deneme yasağı antlaşması imzaladı ve dünya derin bir nefes aldı. Bu dönemde silahlanma yarışını Amerika önde götürüyordu. Aslında dünyayı nükleer silah korkusu sardı. Çünkü Amerika 14 tane nükleer bombasını patlamaya hazır bir şekilde kaybetti. Sovyetler Birliği'nin de kaç tane nükleer bombası kaybettiği ise bilinmiyor. Ayrıca o dönemde Vietnam da Kore gibi ikiye bölünmüştü. Amerika domino etkisinden korktu. Yani demem o ki eğer Güney Vietnam komünist olup diğer devletler de komünizmi mi benimseyecekti? Bunu istemeyen Amerika Vietnam'da tarihin en büyük yenilgisini aldı. Vietnam Savaşı'nı merak ettiyseniz sağ üstteki ankette o videoyu da koyacağım, izleyebilirsiniz. Vietnam Savaşı'ndan sonra Amerikan halkı savaşa karşı oldu. İki taraf da bu soğuk savaştan çok zararlar almıştı. Ancak en kötüsünde Rusya yaşıyordu. Uzay yarışında Amerika'ya da kaybetmişti. Aynı zamanda Amerikan uçakları Sovyetler Birliği'nin üzerinden uçarak fotoğraflar çekti ve Sovyetler Birliği'nin o kadar güçlü olmadığına kanaat getirdiler. Bu yüzden askeri harcamalarını her iki tarafta kısmak zorunda kaldı ve Sovyetlerin başına yeni bir başkan gelmiş ve iki tarafın da birbirine olan düşmanlığı yavaş yavaş azalmıştı. Birkaç antlaşmanın ardından Sovyetler Birliği 1991 yılında dağıldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.